İlerlemiyorsun.
Hoppa. Çüçü, çüçü, çüçü. Çüçü bu ne lan? Lan bu ne?
Doruk ha. Doruk niye almıyorsun?
Öpü.
Oğlum alsana.
Al bakayım.
Allah.
Doruk parçalama.
Aman Allah'ım. İstanbul'un ağır toplarından Playboy Necmi burnuyla yiyor şu an.
Playboy.
Thank you my friend. Thank you. Sadece beyaz mı? Al bakayım. Aldı mı çocuk? Thank you. Boss. Hoppa.
Doruk.
Hello, enjoy fresh juice, ice cream, baklava, donuts, Yunuslar var.
Ne oldu lan? Lan ne oldu? Bir dondurmayı veremedin ya.
Oğlum ya.
Alamazsa ben ne yapayım anne?
Oğlum ya.
Gel bakayım.
Hiçbir basketçiye yatıştı mı?
Dön bakayım şöyle. Dön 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 dön. Ha şöyle. Ağzınla burnunla her yerine mi yiyeceksin?
Ay ben nefret ederim var ya ben.
Ya. Oldu mu? Oldu mu?
Teşekkür et.
Oh my God. Uçan dondurma.